Program başlıyor. Genel izleyici kitlesi için.
Çok kıymetli basın mensuplarımız, çok değerli Türkiye Emekliler Derneği Adapazarı Şube Başkanı Orhan Büyük abimiz, efendime söyleyeyim, Yeniden Diriliş Partisi İl Başkanı Mehmet Kaya ve Bağımsız Türkiye Partisi İl Başkanı Mehmet Sağlam Bey. Ve Türk Kadınlar, Türk Kahraman Kadınları Tiyatrosu oyuncuları, yönetmeni Senem Yıldırım Hanımefendi. İştiraklerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Bugün Adapazarı'nda Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün üç yıl annesinden ayrı yaşadığı bir dönemden sonra buluştuğu gün oluyor. on dört Haziran bin dokuz yüz yirmi iki. Bizim için çok kıymetli ve değerli olan bu günde sizlerle beraber olup halkımızı bu konuda bilinçlendirme açısından yaptığımız çalışmaya dün Senem Hanım, Senem Yıldırım Hanım bizi arayarak katılmak istediklerini söylediler. Çok önemsedik çünkü Adapazarı'nda Kahraman Türk Kadınları Tiyatrosu gerçekten Türk tarihine damga vurmuş bir mücadele içerisindeler. Verdikleri bu mücadelede kadının yeri, kadının önemi çok önemli. Türkiye İstiklal Savaşı'nda da önemli. Türk İstiklal Savaşı'nda ve şu anda yaşadığımız şu dönemde Türk milletinin İstiklal Savaşı var mıydı, yok muydu kavgasının olduğu zamanda aslında İngilizler yenilmedi ama diye başlayan İngiliz dostlarının Türk kahramanlığını yok etme, hafızalardan silme mücadelesi karşısında Türk Kadınlar Birliği'nin gösterdiği gayreti çok önemsiyoruz. Ve bugün ben özellikle söylüyorum, Kadınlar, Türk Kadınlar, Kahraman Türk Kadınları Tiyatrosu yöneticisi Senem Hanım'a biz Zübeyde annemizi anlatmasını o zaman rica ettik. Ben başka bir konudan bahsetmek istiyorum. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk diyor ki, tarihi yapanlar, yazanlar, tarihi yazanlar, tarihi yapanlara saygılı olmalı ve gerçek neyse onu dile getirmeli. Şimdi günümüzde yirmi bir Haziran Adapazarı'nın kurtuluşuna doğru gidiyoruz. Türkiye'de İstiklal Savaşı var mıydı, yok muydu? Adapazarı'na Yunan girdi mi, girmedi mi? Kavgaların olduğu iki sene öncesine kadar Biz Vatan ve Hürriyet Derneği'ni kurarak Türk tarihine sahip çıkmayı bir görev bildik. Ve o zaman dedik ki Adapazarı'na Yunan girdi. Adapazarı'na Yunan girdikten sonra seksen altı gün kaldı. seksen altı gün sonucunda Adapazarı'nın Kuvayi Milliye teşkilatlarının çalışmaları sonucu Adapazarı düşman işgalinden kurtarıldı. Şimdi bugünümüzü Adapazarı Belediyesi hiç dile getirmedi bugüne kadar. Ancak bizim çalışmalarımız sonucu bugün görüyorum ki Halit Molla'yı Allah rahmet eylesin afişlerle şehrin muhtelif yerlerine astılar. Derneğimizin başarısıdır. Derneğimizin bütün mensuplarına bu açıdan teşekkür ediyorum. Bizim için gurur verici olmuştur. Fakat bir sıkıntı var. Halit Molla'yı kabul ettirdik ama İpsiz Recep'i henüz kabul ettiremedik. Mücadelemiz devam ediyor. Sakarya'nın Adapazarı'nın kurtuluşunda Kazım Kaptan'ı kabul ettiremedik. Mücadelemiz devam ediyor. Bir de bunların ötesinde Halit Molla'nın kurtuluşla ilgili hazırlanan afişlerini gördük. Baktık ki Atatürk yok. Beyler, Atatürk Türk İstiklal Savaşı'nın kalbidir. Onu inkar ederek hiçbir yere hiç kimse varamaz. Fahri Tuna Bey'in yazdığı bir kitap var. Bunu zannedersem Sakarya Büyükşehir Belediyesi finanse etmiş, bastırdılar. Dinlediğim Halit Molla. Şimdi dinlediğim Halit Molla'da Fahri Tuna Bey diyor ki, aile büyükleriyle görüştüm. İstiklal Savaşı öncesi Atatürk'ün Çanakkale'de askeri olan Halit Molla'nın kardeşi Aşur, Tarakçı, Aşur Molla'nın yanına bir misafir geliyor. Ankara'dan geliyor. Bir parola ile geliyor. Gönderen Mustafa Kemal Atatürk. Yani Kuvayi Milliyeleri kuran, oluşturan Mustafa Kemal Atatürk. Siz Kuvayi Milliye afişlerinden Mustafa Kemal Atatürk'ü çıkarttınız diye Mustafa Kemal Atatürk İstiklal Savaşı kahramanlığından düşmez. Düşüremezsiniz. Kendi baskınıza ihanet ettiniz. Kendi bas, basıp finanse ettiğiniz kitapta Aşur Molla'dan bahsederken aile büyükleri Atatürk'ün Çanakkale'den askeri olduğunu ve Çanakkale'den kendisinin tembihli gönderildiğini Adapazarı'na ifade ediyorlar. Bunu özellikle açıklayalım. Biz Adapazarı Belediyesi'nden komple Türk tarihine sahip çıkmasını kesinlikle talep etmiyoruz. İstiyoruz. Bu onların görevi.
Şimdi <clears throat> inşallah biz Vatan ve Hürriyet Derneği Genel Merkezi olarak bu konuda yapacağımız çalışmalarla bunları Sakarya'da Halit Molla'yı nasıl kabul ettirdik? Şimdi bunun akabindeki gelen çalışmalarımızla Zübeyde annemizin Adapazarı'nda buluşmasını mutlaka gündem yapacağız bundan sonra. Ki bu Adapazarı için büyük bir şereftir. Biz bundan çok mutlu olduk. Ben şimdi bilhassa Zübeyde annemizle ilgili konuyu anlatması açısından Kahraman Türk Kadınları Tiyatrosu yönetmeni Senem Yıldırım Hanımefendi'ye söz bırakmak istiyorum. Buyurun.
Teşekkür ediyorum başkanım. Bugün buraya gelip bizi onurlandıran siz dostlara teşekkür ediyorum. Ayrıca Vatan ve Hürriyet Derneği Başkanıma teşekkür ediyorum. Yönetimine teşekkür ediyorum. Ee, Zübeyde Hanım, Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım hakkında bilgi vermek istiyorum. Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım bin sekiz yüz elli yedi yılında Selanik yakınlarında Langaza'da doğdu. Fatma, Ahmet, Ömer, Mustafa, Makbule, Naciye e, isminde altı tane çocuğu olmuştur. Fatma, Ahmet, Ömer ve Naciye değişik yıllarda hayatlarını kaybettiler. Zübeyde Hanım çocuklarının ölümüyle sarsılmışken bir de eşi Ali Rıza Efendi bağırsak vereminden kaybedince işler daha kötüye gitmiş. Zübeyde Hanım ailenin geçinmesi konusunda ortaya çıkan maddi sıkıntılardan dolayı çocuklarını alarak Selanik Langaz'da baba e, kardeşi Hüseyin Ağa'nın yanında çiftliğe gitmiştir. Zübeyde Hanım Harp Akademisi'ni bitiren ve kurmay yüzbaşı olan Mustafa Kemal'in kısa bir süre de olsa hapse atılması üzerine oğlunu görebilmek için bin dokuz yüz beş yılında birkaç günlüğüne de olsa İstanbul'a gelmiş ve oğlunu burada ilk görev yeri Şam'a bizzat gözyaşlarıyla uğurlamıştır. Zübeyde Hanım, Çanakkale Savaşı sonrası Halep'te görevlendirilen Mustafa Kemal sarılık hastalığına yakalandığı zaman da onu görmek için Halep'e giderek kör olduğunu korktuğu oğlu Mustafa Kemal'i ziyaret etmiş, yine de tekrar İstanbul'a dönmüştür. Mondros, müte-, e, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan birkaç gün sonra on üç Kasım bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a gelmesiyle sevinen Zübeyde Hanım hasret gidermiş evladıyla. Mustafa Kemal Paşa da Şişli'de tuttuğu üç katlı evde oğlu ve kızıyla yaşamaya başlamıştır. Mustafa Kemal on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a hareket etmeden önce annesi ve kız kardeşiyle vedalaşmış. Bu görüşmede Zübeyde Hanım baygınlık geçirmiştir. Sabaha kadar evladıyla dertleşip oğluyla konuşup Zübeyde Hanım oğlunu sabah dualarıyla Samsun'a yolcu etmiştir. Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışından sonra kızı Makbule Hanım ile İstanbul'da yalnız kalan Zübeyde Hanım, Mustafa Kemal'in İstanbul'la arasında bozulması ve idama mahkum olması gibi taşıyamayacağı haberler nedeniyle rahatsızlanıp kısmi felç geçirmiştir.
İşgal kuvvetleri evine yapılan baskılar, oğlu Mustafa Kemal Paşa hakkındaki duyduğu kaygı ve kederi nedeniyle sağlığı iyice bozulmuştur. Birazcık sağlığı e, biraz olsun düzenlemesiyle beraber İstanbul'da farklı bir isimle Gazi Mustafa Kemal Atatürk annesini önce İzmit, sonra Adapazarı'na getirmiş. Kendisi de annesini almak için bugün yani on dört Haziran bin dokuz yüz yirmi ikide Adapazarı'na gelmiş ve ertesi günde annesiyle etrafındakilerin duygulu bakışları ve alkışlarıyla sarılıp hasret gidermişlerdir. Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'a duyduğu derin sevgi tüm ömrü boyunca devam etmiştir. Zübeyde Hanım oğlu gelmeden önce hasta yatağında saçlarını tarar, işlemeli başörtüsünü örter, oğlunu beklediğini haberini gönderirdi. Zübeyde Hanım bağrı yanık bir annedir. En çok da Dağlar Dağlar Viran Dağlar türküsünü seslen çok severek dinler. İki oğlunu ve iki kızını çocuk yaşta kaybetmiş dertli bir annedir. Oğlu Mustafa Kemal vatan için ölümü kol gezdiği Azrail'in mekan tuttuğu cephelerde savaşırken yıkıcı hasreti gözyaşlarıyla serinletmesine vesile olan türküyü söylenir. Dağlar dağlar viran dağlar. Selanik akşamlarında hasretinde yüreğim ağlar. Her gün batımında gözümde kan damlar. Dağlar dağlar viran dağlar. İçimi evlat hasreti dağlar. Sirkeci rıhtımında iki mavi göz. Martı kanadına takılır sana uçar Mustafa'm. Ankara, İzmir yolunda pir olaydı. Mustafa'm, Mustafa'm hep benim olaydı. Sakarya'nın pınarı kaynar kandan, Erzurum, Sivas'ın, Ankara'nın yolları taştan, Abdestinin Yunus'un sarı çiçeğine almış bu vatan. Anadolu sevdasına hasret kaldığım oğuldan yaradan. Ankara, İzmir yolunda pir olaydı. Mustafa'm, Mustafa'm hep benim olaydı. Hasretini çevre, çem, çemberimde oya yaptım. Çilemi bu vatana rüya yaptım. Ankara, İzmir yolunda dualarımla oğlumu pir yaptım. Hasretinde gözlerimde kan ağlar Mustafa'm, Mustafa'm. Ankara'da pınarlar ana sütüyle çağlar. Bu sevdaya bulutlar yağmur olur ağlar. Dağlar, dağlar, viran dağlar. Hasretinden gözlerim kan ağlar. Mustafa, Mustafa'm der. Ve Zübeyde Hanım anamızı böyle size anlatmak istedim. Teşekkür ediyorum.
Ben müsaitseniz
Sağ olun.
Bir şey ilave etmek istiyorum. Sayın Yıldırım Hocama çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar ama burada bizim de eksik bıraktığımız bir nokta var. Benim de. on dokuz Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk, Türk milletinin varlığını evet. devam ettirebilmek amacıyla Samsun'a yola çıktığında annesi de İstanbul'da kaldı. İngilizler İstanbul'da, Fransızlar İstanbul'da. Bunlar Atatürk'ü bilhassa ele geçirebilmek, yakalayabilmek için anne zafiyetinden istifade ederek annesini mutlaka özler ve annesini görmeye gelir diye devamlı annesinin evini kontrol altında tuttular. Bu bir manevi işkencedir Zübeyde Hanım'a. Onun akabinde yerli yersiz aramalar yaptılar evi. Evin muhtelif kıymetli eşyalarını dahi kırdılar, döktüler. Nedir mesele? İngilizler, Fransızlar İstanbul'u işgal etmişler ve bunlar Türk milletinin kurtuluş mücadelesini veren bir kahramanın annesini özler zafiyetinden, annesine gelir zafiyetinden orada yakalarız düşüncesiyle veya böyle bir kahramanın annesine Zübeyde Hanım'a zulüm ederek Mustafa Kemal'i davasından vazgeçirtiriz hesabıyla İstanbul'da Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım üç yıl boyunca İngiliz, Fransız ve Osmanlı sarayının baskıları altında yaşamıştır. Bu bizim için önemli bir olaydır. Cephedeki askerin çektiği işkence kadar, eziyet kadar Zübeyde annemiz kendi evinde işkence ve eziyet çekmiştir. Türk milleti soykırımından kurtulmuştur ama Türk milleti bir annenin, bir evladın arasındaki sevgi bağlarının dahi hiçe sayıldığı işkencelere de tabi tutulmuştur. Bu nedenle bunu bir özellikle arz etmek istedim. Teşekkür ediyorum tekrar. Sağ olun.